Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur yapma oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyunu yeni buldum. Ee, böyle ben bayağı bir geçtim gördüğünüz gibi. İsterseniz böyle parkur yapabiliyorsunuz. Oyunu az oynayan kişi var biliyorum. Ama arkadaşlar ben bunu bu oyunu seviyorum. Bugün sizlerle birlikte bu oyun bu oyundaki parkuru bitirmeye çalışacağız. Daha doğrusu bitirmeye çalışmayacağız da yarısına gelmeye çalışacağız. Hadi bakalım hemen başlayalım. Arkadaşlar aslında parkur çok zor değil. Klasik parkurlardan yani. Tower of Hell parkuru mudur artık nedir? Onun gibi şeylerden işte. Buradan ne yapmam lazım? Ha. Ay. <laughs> Sana da bir e, birazcık noob'um. Oğlum ne oluyor? Ha. Tamam, buradan <gasps> bak oğlum çok korktum. Oğlum bak çok korkutuyorsunuz. Yeter ya. Arkada merdiven var kardeş. Adam sanırım bir tık kör. Şöyle. Heh. Oğlum, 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 oğlum. Arkadaşlar hemen şuradan da tırmanalım. Ah, buralar basit. Arkadaşlar e, şimdi yüreğiniz neyse arkadaşlar e, şimdi ağzınız açık kalmasın için çok fazla hızlı geçmemeye <laughs> çalışıyorum ama ben öyle kendimi tutamıyorum. Arkadaşlar yüreğinize dolur diye <laughs> şu an size çok hızlı geçmemeye <laughs> çalışıyorum. Şu an e, yani ağzınız açık kalmasın diye çok fazla hızlı geçmiyorum. <laughs> Yoksa ağzınız açık kalır. Ağzınıza sinek kaçar. Oğlum bak bu normal duvardan atlama gibi değil. Oğlum R on var ama burada. R on. R on. R on. R onlardan. <gasps> Ya hak. Yok geçilmiyor. Sanırım burada kaldık. Evet arkadaşlar <laughs> umarım. Hayır hayır pes etmiyoruz. Tamam artık pro modu ya. Yeter bu kadar noobluk.
Ee, arkadaşlar nereye geçiyoruz? O yeni bölüm. Yeah. Hard'a gelmişiz. Easy, normal, hard. Hard'da kalmıştım ben bir kezinde arkadaşlar. Gerçekten hard'da kalmıştım. Pro için <laughs> birazcık zor burada. Özellikle benim için. Birazcık zor. Oğlum alt üstü bir şeye bakacaktık ya. Uy. Oğlum. Yap. Yap. Bak. Ay. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Ha, ne yapacağız burada? Ha, duvardan atlayacağız. Birazcık kalın bir duvarmış aslında. Ben de fark ettim. Siz de fark etmişsinizdir. O şu an hiçbir şey görmedim. Hiçbir şey görmeden direkt orada rastgele atladım. Oğlum bu ne ya? Haritaya ilk defa geliyorum arkadaşlar. Onun için yüreğime <laughs> ağzıma yüreğim ağzıma dolabilir. <laughs> Allah. Eh, tamam. Tam oldu. Benim modumdayız arkadaşlar. Oğlum bu ne? Benim için çok zor değil aslında kardeş. Arkadaşlar <laughs> yüreğiniz sizin de yüreğiniz ağzınıza dolmuş olabilir. Ne yapmam lazım? Ay. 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 Oy. Bura benim modum değil. Bura benim modum değil kardeş. Aa, çok ince duvarlar var arada ama. Onları siz de fark et. Oğlum ben neyine zıplayamıyorum burada? Acaba niye zıp... Oğlum altımda reon mu var <laughs> şu an benim? Aha benim modum. Yeah. Arkadaşlar <laughs> siz de bir gün benim gibi olursunuz yani. Üzülmeyin. Herkesin farklı yetenekleri vardır. Bunu hepimiz biliyoruz. Siz de bir gün belki benim gibi olabilirsiniz. Hadi oğlum hiç arkadaş hatırlı yapmamıştık.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Buraya atlanmıyor. Kız güzel geçti. Gerçekten. Ama bak geçmesine ben on üzerinden beş veriyorum hadi. Kıyamadım. on üzerinden bir verirdim de. Oğlum kız güzel geçti. Oğlum sen ne yapıyorsun? <laughs> Direkt aşağı atladı. Aşağıda sanırım sevdiği bir yemek vardı da yemeğe atladı sanırım. Suçlamıyoruz. Gerçekten bakın ben gülüyor muyum? Gülmüyorum. Sanırım aşağıda sevdiği bir yemek vardı. Kızı suçlamaya gerek yok. Atladığına göre yemek var. Sevdiği bir yemek. Yani kızı suçlamayalım şimdi de. Kızar ondan sonra bize. Benim de yüreğim ağzıma dolacak oğlum. Bunların duvarlara böyle... Oğlum niye atlanmıyor? Bu, bu tarz hobilerde ben çoğu atlayan, benim yaptığım gibi öyle yukarı çıkanlar vardı böyle yapan, böyle yaparak. Every jungle every day. Arkadaşlar umarım siz de benim gibi bir gün böyle noob olursunuz. İnşallah. Yani dua edin. Umarım siz de benim gibi böyle noob alabilirsiniz. Dua edin ya, Allah'ınıza bağlı. Allah'ınıza bağlı. Oğlum bu ne? Gittikçe zorlaşıyor. Ben artık <laughs> bu oyuna Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ne oluyor? Oğlum bak siz az değilsiniz. Neyse arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar hemen geldim. Şu an en son buradaydı. Oy. Allah. Bir şey demiyorum. Oğlum bu ne? <laughs> Oğlum bir Oğlum bir kelime dedik. Yüreğimiz ağzımıza dolacak ya. Oğlum bir kelime dedik ya. <laughs> Tamam. Allah nereye? Oğlum ne yapıyoruz? Ha, buradan şöyle yukarı zıplıyoruz. Gene zıplamalı bir şeyler her zamanki gibi. Oğlum artık proların tavırına geçiyoruz. Bismillah, ödüm koptu. Bak oğlum bak. Bir anda göremiyorum ama orayı. Ekranı göremiyorum. Ekranı. Oğlum. Atla, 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 atla. Tamam. seksen sekizinci seviye mi? Oh. Canıma değsin. Oğlum. Oğlum beddua mı ettiniz ya? Arkadaşlar beddua mı ettiniz oğlum siz? Arkadaşlar beddua edenler bu ee, <laughs> beddua edenler yoruma A yazsın. Tamam mı? Beddua edenler yoruma A yazsın. A yazanlar var mı ona bakacağım. Oğlum ya. Ama bak bak yüreğim ağzıma gelecek şimdi oğlum. Dur bekle. Ben kendi taktiğimi yapacağım. Oy. Ya. Oğlum. Gerçekten yön tuşlarını oynayacağım arkadaşlar. Oğlum yüreğim ağzıma <laughs> geliyordu ya. Bak. Oğlum ama bu böyle olmaz. Bak oğlum karıştırıyorum ama ben ya. Sadece düz gideceğim arkadaşlar bakın. Hadi Allah ne verdiyse koşuyor. Ya olmuyor. Arkadaşlar bu nedir? Ya. Beddua edenler gerçekten A yazsın. Sadece A değil. A yazsın. Oğlum beddua mı ettiniz oğlum? Videoyu bitireceğim ben oğlum ya. Arkadaşlar düşersem, bakın son kez daha düşersem gerçekten videoyu bitiriyorum. Gerçekten videoyu bitiriyorum. Gerçekten videoyu bitireceğim. Oho geçtim. Ama bak hala yüreğim ağzımda.
Oğlum ben bir şey demiyorum bak. Sadece bak benden söylemesi yanarsam tamam, videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.